Turizm başkenti seçilen Erzurum'un Tekman ilçesinde doğa ve macera tutkunları Off-Road Festivali'nde bir araya geldi.
Kadın pilotumuz Gözde Kan Fatih Tullu ikilisi. Erzurum Macera Offroad Doğa Sporları Kulübü adına yarışıyorlar.
Turizm başkenti ilan edilen Erzurum uluslararası birçok organizasyona ev sahipliği yapıyor. Bölgenin kültürel zenginlikleri tüm dünyaya tanıtılıyor. Birbirinden renkli görüntülerle dikkatleri çekiyor. Her bir ilçenin kendine özgü doğa ve kültürel zenginlikleri ulusal ve uluslararası platformlarda yer buluyor. Tekman ilçesinde düzenlenen Off-Road Festivali de o etkinliklerden biri oldu. Adrenalin, dostluk ve kültürün buluştuğu bu özel etkinlik doğa ve macera tutkunlarını bir araya getirdi. Davul, zurna ve başbara eşliğinde devam eden etkinlik unutulmaz anlara sahne oldu. Üç ilden katılan yedi kulüp kar üzerinde adeta şov yaptı. Bitiş çizgisine gelmek için zorlu etapları aştılar. Zamana karşı yarıştılar. Etkinlikte dereceye giren yarışmacılar ödüllerine kavuştu. Farklı kültürlerde bu festivallerde bir araya geldi.
Recep Tepe'yi en iyi, en iyi pilot bugün gerçekten. Ama bu topraklarda bu organizasyona çok emek verdi.
İki gün süren festivalin sonunda konuşan Tekman Kaymakamı Hasan Raşit Taşkın, zorlu bir coğrafyada yapılan etkinlikler bize hem coşku hem güç kattı dedi.
Bu festival boyunca dışarıdan gelen misafirlerimiz Tekman'ın kültürel değerleriyle ve yöresel lezzetleriyle buluştular. Aynı zamanda da Tekman ilçemiz zorlayıcı kış koşullarıyla mücadelesinin bir nevi temsili olan bu off-road sporuyla buluşmuş, bütünleşmiş oldu. Güzel bir tanıtım oldu, güzel bir etkileşim oldu.
Kadın pilotumuz Gözde Kan Fatih Tullu ikilisi.